Furki!
Ne var Zeki?
Ee, şey soracaktım. Acaba biz berabere kalırsak ne olacak?
Öyle bir ihtimal yok.
Nasıl yok öyle bir ihtimal ya? Nasıl? Sen vurdun diyelim. Deliğe girerken ben de vurdum. İkisi aynı anda o delikte sıkıştı. Onlar beraber geçemeyeceği için berabere kalmış olacağız.
O yüzden sırayla atıyoruz Zeki'cim.
O senin dediğin Alman filmlerinde oluyor Zeki.
Ee, hadi vur vur, çok çok konuşma. Furki!
Yine ne var?
Golfte kaybeden aşkta kazanır diyorlar. Ne diyorsun?
Oğlum ne bileyim ben, kumar değil ki bu.
Ya ne o konuştun ya artık. Bir topa vuracaksın, otuz dakikadır seni bekliyoruz. Vur hadi şu topa.
Allah razı olsun ya.
Buu! Furki, şimdi golf oynuyoruz. Ben nasıl sevineceğim? Nasıl bağıracağım golfte? Nasıl bağırıyorduk? Futbol olsa futbolu biliyorum. Gol! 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 Şöyle şeyler yaparsın. Basket olsa çok basit. Sayıyı üç tık gibi şeyler. Ama golfte nasıl sevineceğiz? Arkadaşım ne elit spor bu ya. Resmen sevincini dışa vuramıyorsun. Sayı atıyorsun. İçinde tutuyorsun. Ben içimde tutmak istemiyorum. Ben dışa vurmak istiyorum. Böyle. Hey! Ekomu yaptı.
Milletin ekosu ormandan geliyor, bizimkininki gölden. Ters herif.
Zeki, eğer biraz daha konuşursan yemin ediyorum sana öyle bir bağıracağım ki felç kalacaksın ha. Sus da oynayalım oğlum şu oyunu ya.
Hadi at bakalım. Sayı! Sayı da sayı, sayı da sayı, sayı.
Fena değil ha.
Uh! Furki. Al. Bayrak. Sen kazandın.
Lan Ulubatlı Zeki. Bayrağı al, yerine koy. Topları kapla gel. Sıra bende. Yalnız bu sopayla değil, uğurlu olan yedi numaralı sopamla vuracağım.
Bak bak.
Gençler, size de avans olsun. Biraz daha dışarıdan atacağım. Dik şuraya.
Havalara bak ya.
Ha, buraya mı dikeyim?
Buraya dik.
Hazır mıyız?
Buraya bakıyorlar. Ay! Böcek var. İyi ki yer değiştirmişim ha. Kafamı atacak.
Heh! Bu ne biçim vuruş ya? Bu- Nereye vuruyorsun? Sen en iyisi bir tornacıya git. Senin elini bir güzel düzeltsinler. Elin yamuk.
Hakikaten oğlum ne biçim vuruş bu ya?
Tüh! Hay Allah ya. Elimin ayarı şaştı demek ki. Ha ha ha. Ee, ne yapalım? O zaman ziyan zebil olmasın. Ben gideyim de topu alayım. Herkes kendi topuna baksın oğlum.
Ee, git al bakalım.
Neşe! Neşe! Ah, topu da tam buraya yapmışım ha. Neşe! Neşe! Neşem yok! Neşe!
Buradayım ya.
Oh be! Ne haber Neşe? Ne yapıyorsun?
Çok iyi, çok eğlenceli. Çılgınlar gibi eğleniyorum.
Ha. Ya şimdi bunlar böyle biraz daha oynarlar mı oynarlar. Başka tarafa geçeriz biz. Sen de orada tüyer gidersin.
Çok romantik ya. Tüymeli aşk mı? Tam hayallerimdeki gibi.
Ne yapayım ben be?
Bağırma.
Bağırmayayım. Ya benimle ne alakası var Neşe? Bunların buraya gelme ihtimali Gangnam Style'ı izlememiş birini bulma ihtimali kadar düşüktü. Ama geldiler. Ben ne yapayım?
Çok konuşma.
Can! Neredesin be oğlum? Ağaç olduk, kök saldık ya.
Hacı Güllü! Gelin mi yardıma?
Gelme! Buldum topu, geliyorum. Geleceğim aşkım.